<laughs> every time that we want to play in every game, I'm very good. And now it looks like an easy game, but this is not an easy game because we are in a, in a good situation. In a, in a good position and kaiseri is not in a, in a good uh, position and uh, we have to realize that they, that they played for at this moment for, rele for relegation and they will do their best um, to beat us and uh, we have to be careful for this and um, yeah and I hope we can get um, yeah our next points Daha önce de Her maç bizim için çok çok önemli. Her maçta iyi performans göstermek bizim için çok çok önemli. Belki kolay gibi gözükebilir ama kesinlikle kolay bir karşılaşma olmayacak. Zor bir karşılaşma olacak. Elbette ligdeki pozisyonumuza bakacak olursak biz pozisyonumuz gereği çok iyi bir pozisyonda olabiliriz. Ama Kayseri'nin pozisyonu bizim kadar belki iyi değil. Onlar da ligde kalmak adına önemli bir karşılaşmaya çıkacaklar ve bizi yenmeye çalışacaklar. Bizim de bu konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Zor bir karşılaşma olacak. Umarım biz istediğimizi alırız. And uh, everyone um, has a chance uh, with with good performance. Um, yeah, to stay in, uh, in the first eleven, to stay in, uh, in the squad. And this was the decision uh, for the for the last game. And uh, now I can decide new. And um, I'm very happy that we have. Uh, yeah. Only maybe one injury and, uh, and the rest is, uh, is can play and also Rick is back um, about, uh, after his uh, sus suspension and uh, yeah, I'm, I'm very happy that I have enough players for this game. <laughs> Şimdi bundan sonra artık herkesin antrenman performansına göre karar vermemiz gerekecek. Kadroyu oluşturmamız, hatta ilk 11'imiz ona göre şekillenecek. Tabii ki de almış olduğumuz o karar kesinlikle sadece son maç için almış olduğumuz bir karardı. Belki bu karşılaşmada bizimle oynayamayacak olan bir tane oyuncumuz olabilir sakatlığı sebebiyle. Erik tekrardan takıma geri döndü. E, yeteri kadar zaten e, oyuncum olacak. Bu karşılaşmada oynayabilecek kadar. E, bu da beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Takım takımdaki hava kesinlikle çok iyi. Onu zaten karşılaşmada da Trabzonspor'a karşı oynamış olduğumuz karşılaşmada da net bir şekilde gördük. E, takıma iskilemedi. O anlamda söylüyorum yani. Ee, sezon tabii ki de e, çok uzun ve tabii ki de herkese çok çok e, ihtiyacımız olacak. E, takım olarak da çok iyi bir performans gösterdik o karşılaşmada. Her oyuncu bizim için çok çok önemli. Tabi e, tabii oyuncularım da ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Bu şekilde de devam edersek ligde inşallah sezon sonunda istediğimiz yerde bitiririz. I think many times in the game the referee... Yeah, it's not so easy for the, for the referees because uh, yeah, the players uh, take, uh, or take more time um, for, for throwing in or like this maybe you can, uh, you can say um, to the players okay a little bit uh, you have to do this a little bit quicker but um, at this moment for, for us for our team i can say it was um, the most of the time was uh, was okay Hakemlerle alakalı negatif konuşacak olursam bu haksız olur, e, doğru olmaz. E, onlar da el, e, ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Elbette ki bir iki maçta ben de hakemlerle alakalı vermiş oldukları kar, e, kararlarla alakalı e, mutsuz olduğumu belirtmiştim. E, sonuç olarak onlar da hata yapıyor, bizler de hata yapıyoruz. Ben hoca olarak ben de hata yapıyorum. E, sonuç olarak verilmiş bir karar var şimdi. Var, e, vara yabancı hakem alınıyor ama e, şunlar belki daha çok yapılabilir. Oyuncular taç atışı yaptıklarında veya zaman öldürmeye yönelik e, hareketler yapıldığında e, hakemler belki onları biraz daha fazla uyarabilir. Oyunun biraz daha e, çabuk bir şekilde başlamasına e, vesile olabilirler. E, bizim için genel anlamda hakemlerle alakalı mutlu olduğumuzu belirtebilirim. Ya yeah. first 11 games I got the three yellow cards. And now I have, uh, I got no, no yellow cards, and you see the decisions are, are much better. They know they knows me, or they know me. and uh, I also know that the, the referee is better. And, uh, and, uh, and I hope I can, uh, I can stay only with uh, three yellow cards. and Then I don't, don't like to miss one game. Oynamış olduğumuz ilk 11 karşılaşmada 3 tane sarı kart gördüm. Ee, tabii o verilen kararlar sebebiyle çok fazla itiraz edince 3 kart e, gösterdiler bana. Şimdi onlar beni daha iyi biliyorlar aslında. E, kendimi daha iyi e, ifade edebiliyorum. Ben de onları daha iyi tanımaya başladım. E, umarım ligin geri kalan kısmında da 3 kartla <laughs> devam eder. 4. sarı kartı alıp cezalı duruma düşmem. <laughs> evet.